Diyaliz tedavisi başlanan bir hasta hemen aklında acaba tekrar böbreklerim düzelir mi ve diyalizden çıkar mıyım sorusu oluyor. Böbrekler normalde çok dayanıklı organlar ve son ana kadar ne yapıp edip e, insanları ayakta tutuyorlar. Fakat bu yıllar içerisinde çok yavaş yavaş gelişmiş bir böbrek hastalığıysa artık hiçbir gücü kalmamış bir böbreğin tekrar geri dönmesine imkan yok. Ama çok nadir durumlar da olabiliyor. Öyle ki böbreği sağlıklı giderken birdenbire ciddi bir şekilde böbrek fonksiyonu bozulan hastalar var. Biz bunları akut böbrek yetmezliği diyoruz. Bu hastaları çok iyi değerlendirmek ve tekrar acaba böbreği iyileştirip diyalizden çıkarmak mümkün mü diye değerlendirmek tabii ki çok önemli. Nefologların yaptığı bu değerlendirme sonrasında diyalizden çıkmak mümkün olabiliyor ama dediğim gibi yıllar içerisinde çok yavaş bozulmuş bir böbrek fonksiyonu diyalize girdikten sonra düzelmesi bu mümkün değil ne yazık ki